Öneri ve fiyatlandırma. Eğitim satışında öneri ve fiyatlandırma süreci, müşteri ihtiyaçlarını doğru anladıktan ve uygun çözümleri sunduktan sonra artık satışın kapanma aşamasına geldiğinizi hissettirecek bir süreçtir. Bu süreçte müşteriye sunulan öneri ve fiyatlandırma, müşterinin beklentilerini karşılamalı, karşılamalı ve satın almaya teşvik etmelidir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, fiyatlandırmayı yaparken müşteri ihtiyaçlarına uygun fiyatlandırmalarla çözümler üretmemiz gerekir. Müşteri en fazla bir hafta oraya gelebilirim diyorsa bir aylık eğitimin satış fiyatını söylemenin bir anlamı olmayacaktır. O yüzden uygun fiyat ve teklifi verebilmek için müşteriyi sorularla çözmek ve hedefe ulaşmak çok önemlidir. Fayda odaklı sunum yapmak yine aynı şekilde önemlidir. Eğer müşteri bir haftada gelebilirim, bir ayda gelebilirim diyorsa hangi eğitimin onun için çok daha faydalı olacağını vurgulayarak eğitim hizmetleriyle ilgili teklifinizi buna göre yapmak gerekir. Müşterinin eğitim almanın getireceği gerçek ve ölçülebilir faydaları anlaması çok önemlidir. Örneğin şöyle bir şey yapabilirsiniz. Aşçılık eğitimi isteyen bir adayınıza bir aylık eğitim sonucunda kendi iş yerinizi açtığınızda personel çalıştırdığınızı hayal edin. Personellerinizin doğru iş yapıp yapmadığını, sizinle ilgili çalışmalarının ne kadar sağlıklı olduğunu, işi çok iyi biliyor olduğunuz için, işin mutfağından çıktığınız için çok daha net tespit edebileceksiniz dediğinizde, iş yeri açma hedefi olan bir kişi bir haftalık eğitimden direkt bir aylık eğitimi seçmeyi talep edebilecektir. Dolayısıyla faydanın çok net bir şekilde vurgulanması gerekir ve aynı zamanda geleceğin hayal ettirilmesi gerekir. Yani bu amaçla yürüdüğünüz yolun sonunda ne olduğunu yolun başındayken müşteriye hissettirmeniz gerekir. Esnek fiyatlandırma seçenekleri sunmak, herkes mutlaka pazarlık yapmak ister ve bütçesine uygun eğitimi almak ister. Dolayısıyla biz kendi bünyemizde senetli fiyatlar, kredi kartlı fiyatlar, nakit fiyatlar gibi fiyatlandırma politikaları belirliyoruz. Müşterilerimizin pazarlık yapmasına izin verebilmek ve bu pazarlığın bizim için de negatif sonuçlar doğurmaması için müşterilerimize öncelikle senetli fiyatları söyleyip sırayla nakit fiyata doğru ilerlemek daha doğru olacaktır. Bu esnek fiyatlandırma seçeneklerinden müşteriye uygun bütçe planlamasındaki ödeme planını belirleyerek en uygun fiyat teklifini sunmak doğru olacaktır. Detaylı fiyat ayrıntıları sunmak, müşteriye fiyatlandırmayı açık ve şeffaf bir şekilde sunmak gerekir. Senetli fiyatın ne kadar olduğunu, kredi kartlı fiyatın ne kadar olduğunu, mail orderlı fiyatın ne kadar olduğunu, nakit fiyatın ne kadar olduğunu ve nedenlerini müşteriye ne yapmak gerekir bildirmek gerekir. Fiyatın neleri içerdiğini ve eğer ek maliyet olacaksa bu ek maliyetlerin neler olduğunu net bir şekilde belirlemek, satıştan sonra eğitim aşamasında ciddi sorunlarla karşı karşıya kalmanızı engeller. Müzakere ve anlaşmaya varmak da fiyat teklifiyle ilgili bir adımdır. Profesyonel iletişim.
Tüm iletişim sürecinde profesyonel ve güvenilir bir iletişim tarzı benimsemek önemlidir. Müşteriyle açık ve samimi bir iletişim kurmak ve sorunları veya endişeleri çözmek çok çok önemli adımlardan birisidir. Bu adımları takip ederek eğitim satışında müşteriye etkili bir öneri ve fiyatlandırma sunabilirsiniz. Müşterinin ihtiyaçlarını doğru anladığınızdan emin olup sunduğunuz çözümlerin müşteriye uygun olduğundan emin olarak ne yapmanız gerekir? Teklif sunumunu yapmanız gerekir.